Lazer epilasyon tüylerden uzun süreli kurtulmanın en kolay yoludur. Lazer epilasyonda farklı cihazlar kullanılmaktadır. Burada cihazın özellikleri çok önemlidir. Öncelikle FDA onaylı cihazların tercih edilmesi ve üst deriyi iyi soğutan cihazların tercih edilmesi çok önemlidir. Kişinin doktoru tarafından, özellikle dermatoloğu tarafından görülmesi, cilt renginin ve tüy renginin belirlenmesi ve buna göre cihazın seçilmesi ve dalga boyunun belirlenmesi önem taşımaktadır. Lazer epilasyon yaz aylarında yapılmasını tercih etmediğimiz bir yöntemdir. Çünkü lazer ışıkları melanosit dediğimiz cilde renk veren hücreler tarafından emilmektedir. Yaz döneminde kişiler bronzlaştığında cilt üzerindeki melanosit sayısı oldukça artmaktadır. Dolayısıyla ışıklar cilt tarafından yoğun bir şekilde emilmektedir. Bu emilim sonrasında cilt üzerinde kabuklanmalar ve yanıklar oluşabilmektedir. Dolayısıyla yaz aylarında belli bir süre için bronzluk açılana kadar lazer epilasyona ara vermek en sağlıklı olanıdır.